Trabzon Rum İmparatorluğu ne zaman ve nasıl kuruldu? bin iki yüz dörtte dördüncü Haçlı Seferi Konstantinopolis'i Latinlerin eline geçirdi. Komnenos Hanedanı'ndan Alexios ve David, Gürcü Kraliçesi Tamar'ın desteğiyle Trabzon'da bir imparatorluk kurdu. birinci Alexios Komnenos yirmi iki yaşında Roma İmparatoru unvanıyla tahta geçti. Bu Bizans'ın son miraslarından biriydi ve bin dört yüz altmış bire kadar sürdü. Trabzon, Karadeniz'in güneydoğu kıyısında Pontus Dağları'nın doğal koruması altında stratejik bir liman şehriydi. İpek yolunun batıya kaymasıyla özellikle bin iki yüz kırk üçte Moğol istilalarından sonra Trabzon bir ticaret merkezi haline geldi. Ceneviz ve Venedik tüccarları Trabzon'un gümüş madenleri ve zengin ekonomik bir güç olduğunu fark etti. Şehir ipek, baharat ve değerli metallerin değişim noktasıydı. birinci Alexios'un bin iki yüz yirmi iki Selçuklu Sultanı birinci Gıyasettin Keyhüsrev ile çatışmaları ve bin iki yüz on dörtte Sinop'ta esir düşmesi imparatorluğun erken dönemdeki kırılganlığını gösterir. Bu olay Trabzon'u hem korudu hem izole etti. Bu da imparatorluğun uzun ömürlü olmasında kritik bir rol oynadı. Ekonomik ve kültürel zenginlik. bin iki yüz elli sekizde Moğollar Bağdat'ı yıktığında İpek Yolu ticareti kuzeye, Trabzon'a kaydı. Şehir doğu ile batı arasında bir köprü oldu. İpek, baharat, gümüş ve değerli taşlar Trabzon limanını ele geçirdi. birinci Manuel Komnenos bin iki yüz otuz sekiz bin iki yüz altmış üç döneminde Ceneviz ve Venedik tüccarlarıyla yapılan anlaşmalar şehri ekonomik bir merkez haline getirdi. birinci Manuel döneminde inşa edilen Ayasofya Kilisesi imparatorluğun sembolü oldu. Trabzon üç diyosezle Trabzonit, Serasos, Rizaion dini bir merkezdi ve bu yapılar Osmanlı döneminde bile on yedinci yüzyıla kadar kaldı. İkinci Alexios'un katkıları. İkinci Alexios bin iki yüz doksan yedi bin üç yüz otuz yıllarında Venediklilerle anlaşmalar yaparak Ceneviz ticari tekeline karşı koydu ve gece gündüz devriye gezen güvenlik kuvvetleri kurarak limanı korudu. birinci Manuel dönemi Ayasofya Kilisesi'nin inşası. Trabzon'un freskleri ve mozaikleri Bizans sanatının Karadeniz'deki son izlerini taşıyor. E, Türklerle ilişkiler ve diplomasi. on üçüncü ve on dördüncü yüzyılda Trabzon Anadolu'daki Türk beylikleriyle hem çatıştı hem ittifak kurdu. Kelkit havzasındaki Türk teşekkülleri ve Torul Dukalığı bin üç yüz elli beş bin dört yüz yetmiş dokuz Komnenoslarla sık sık ittifak yaptı. Diplomatik evlilikler. üçüncü Alexios bin üç yüz kırk dokuz bin üç yüz doksan Türk beyleriyle evlilikler yaparak istikrar sağladı. Kız kardeşi Akkoyunlu Bey'i Fahrettin Kutlu Bey'e, dört kızını ise Türkmen beyleriyle evlendirdi. İmparatorluğun ömrünü uzattı. Moğol İttifakı. bin iki yüz kırk üçte Moğol vasallığı Trabzon'u ekonomik olarak güçlendirdi. Ancak siyasi bağımsızlığını sınırladı. birinci Manuel Moğollarla iyi ilişkiler kurarak Selçuklu baskınını azalttı. Çöküş ve Osmanlı fethi. Sonunun başlangıcı. bin dört yüz elli üçte Konstantinopolis'in düşüşü Trabzon'u Osmanlı hedefi haline getirdi. Son hükümdar David Komnenos, Akkoyunlu Uzun Hasan'a güvenerek Osmanlılara karşı direndi. Ancak bu yeterli olmadı. bin dört yüz altmış birde Fatih Sultan Mehmet yüz kırk bin kişilik ordusuyla Trabzon'u bir aylık kuşatmayla fethetti. Türk İslam Ansiklopedisi'ne göre fetih sonrası Müslüman nüfusu hızla arttı. bin dört yüz seksen altıda yüzde on dokuz nokta yirmi iki, bin beş yüz seksen üçte yüzde elli üç nokta altmış iki. Trabzon, Yavuz Sultan Selim burada valilik yaptı. Kanuni Sultan Süleyman burada doğdu. Miras olarak Trabzon son Bizans mirası olarak tarihe geçti. Trabzon uzantısı Theodora Prensliği bin dört yüz yetmiş beşte Osmanlılar tarafından fethedildi. Günümüzde Trabzon'un mirası. Modern Trabzon. Bugün Trabzon tarihi ve kültürel zenginlikleriyle bir turizm merkezi. Ayasofya Camii, Trabzon Kalesi ve Süleymaniye Manastırı Trabzon'un imparatorluk mirasını yansıtıyor. bin dokuz yüz seksen sekizde Sarp sınır kapısının açılmasıyla ticaret yeniden canlandı. Trabzon Rum İmparatorluğu iki yüz elli yedi yıl boyunca Karadeniz'in incisi olarak parladı. Ticaret, diplomasi ve kültürlerle dolu bir hikaye. Sizce Trabzon'un en büyüleyici yanı ne? Yorumlarda paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarih yolculuğunda görüşmek üzere. Daha fazla tarih içeriği için de bildirim zilini açmayı unutmayın.